Herkese selamünaleyküm. Bugün Troll Fighter oynayacağım. Eminim bazılarınız bilmiyorsunuzdur. Ama benim için bir ananı sikim, yanlış girdim. Çıkacağım. Turnuva oynayacağım, çıkacağım. Çıkmam lazım. Heh. Turnuva. Benim karakterim belli zaten. Ananı. Topta bu reklam bitti. Ben Ferro falan da var. Fako da var. Ama ben Garnacho'yu çok seviyorum. Baba ya. Daha dün izledim çünkü Kolpaçino falan. Çok güzel bir şey birader. Herkese tavsiyemdir bak. Kolpaçino.
Herkes anasının kuzusu.
Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha. Ne diyorsun lan?
Herkes anasının, sen anan yani.
Ağzına balga batarım ha.
Çok güzel bir film ya.
Herkes anasının kuzusu, sen anan yani.
Patates. Sen iş koyuyorsun.
O patates diyor ya.
Ananın kuzususun sen.
Aa, öleceğim. What the Ananı sikim, öldüm. Oğlum ben...
Patates. Ne diyorsun lan?
Ananın kuzususun. Herkes anasının kuzusu.
Sen iş koyuyorsun. Adamın var ya aklını alırım aklını.
Ananın kuzusu. Herkes anasının kuzusu. Sen anan yani.
Sen iş koyuyorsun.
Lan ne yaptığını görüyor musun?
Ağzına balga batarım ha.
Herkes anasının kuzusu.
Yerin altında var oğlum. Adamın var ya aklını alırım aklını.
Bak havaya sıkıyor.
Herkes anasının kuzusu.
Patates. Ne diyorsun lan?
Baba patatese şey diyor.
Allah'ınıza koru.
Abi bunları bana sal. Ben bunlara patates seçiyorum.
Ağzına balga batarım ha.
Patates.
Allah'ınıza koru. Sen anan yani.
Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha. Var oğlum.
Allah'ınıza koru.
Sen iş koyuyorsun. Ağzına balga batarım ha.
Ay anasını sikeyim. İsmet abi alacağım. İsmet abi. Onu bunu alırım lan. DJ Dikent. Vay severim ben. Osman Aga. Uy.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ağacı kökten.
Susak. Safiye.
Öpüyorum seni.
Kes kız. Susak.
Kes lan.
Aman ha.
Pankardo.
Susak. Safiye. Susak.
Öpüyorum seni.
Ne yaptı la bu?
Susak.
Oha.
Çabuk benim tüfeğimi getir.
Kes lan.
Kes kız. Susak.
Mardatone.
Kaparkardo.
Safiye. Susak. Yarattım şimdi sana bunu ha.
Ne?
Öpüyorum seni.
Ay tam güzel oldu ha.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Susak. Kes kız.
Öpüyorum seni. Kes lan.
Kes kız. Susak.
Öpüyorum seni.
Susak.
Kapankardo.
Kes kız.
Aa, o dibinde mi?
Susak.
Aa,
Susak. Kes kız. Susak. Kes kız.
Kes lan.
Susak. Susak.
Öleceğim lan.
Safiye.
Öleceğim lan.
Susak.
Öpüyorum seni.
Safiye.
Kes lan.
Yarattım şimdi sana bunu ha.
Ay amına koyayım.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Kes lan.
Çabuk benim tüfeğimi getir. Kes kız. Susak.
Kes lan.
Hay anasının amına.
Safiye.
Öpüyorum seni.
Susak. Susak. Çabuk benim tüfeğimi getir.
Kes lan.
Susak.
Kapankardo.
Kes kız.
Bak ya işlemiyor amına koyayım hiçbiri.
Susak. Yarattım şimdi sana bunu. Safiye.
Kes lan. Mardatone.
Yes amına. Aha İsmet abiyle kaldık. Sonra Taksim dayıyla.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ağacı kökten.
İsteyene atarım beyler.
Kes lan.
Şimdi gidip yine Kolpaçino izleyelim.
Öpüyorum seni. Ağacı kökten.
Akıyor bu akşam.
Mardatone.
Cansın.
Öpüyorum seni.
Kim kimi koparıyor?
Kop.
İsteyene atarım beyler.
Mardatone.
Cansın sen, can.
Amına koydum Ekrem abi.
İsteyene atarım beyler. Kimi koparıyor?
Aa Ekrem abi de Hüseyin abi de olsaymış keşke.
Kes lan.
Hani şey diyor ya.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Her delikanlının bir gelişi var
Öpüyorum seni.
İsteyene atarım beyler.
ya.
Cansın.
Öpüyorum seni. Kes lan.
Akıyor bu akşam.
Kes lan.
Kim kimi koparıyor? Cansın.
Öpüyorum seni.
İsteyene atarım beyler.
Kes lan.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Öpüyorum seni. Ağacı kökten.
Akıyor bu akşam.
İşte onu derken ölüyor. Sen bize şimdi koyan diyor ya.
Cansın.
Kapan.
Aha neydi bunun ismi ya? Fatih miydi?
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Ha Kenan.
Öpüyorum seni.
Şarap içiyorum.
Kes lan.
Olamaz.
Öpüyorum seni.
Şarap içiyorum.
Öpüyorum seni.
Olamaz.
Ulti dur.
Mardatone.
Yapar kardeşim.
Şarap içiyorum. Fuck! Olamaz.
Öpüyorum seni.
Tek attım lan.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Kökten.
Şarap içiyorum. Şarap içiyorum.
Mardatone.
Olamaz.
Öpüyorum seni.
Şarap içiyorum.
Öpüyorum seni.
Fuck! Olamaz. Şarap içiyorum.
Öpüyorum seni.
Yes. Sandık kazandık. Aç birader. 30.000. Anayın amına koyayım. Tamam. Bu kadar yeter ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar.